Evet arkadaşlar, Bahisçi Komando'dan herkese selamlar. <clears throat> 1500 lira bakiye ile girdik. Video kaydını başlatacağım diye yanlışlıkla bahis aldım anasını satayım.
Kazanan sayısı 33 yüksek tek 3. düzineden 3.
Şimdi botla tekrar hani kasamızı ikiye katlamanın peşindeyiz yine.
kolon tiyaz bölgesine
Her zaman gibi fix.
Kasa İstanbul 13 Thomas Ben Thomas
Bot manyak gibi çalışıyor bu arada. Yani deli gibi. Kaç gündür dünya kadar adam hani bot sayesinde güzel vurgunlar yaptı.
boş.
Size de öneririm. Yani kesinlikle ücretsiz zaten bot. Botu kullanmalısınız arkadaşlar.
Bahis gelen bol şans.
Kesinlikle kullanmalısınız. Gönder gelsin Kanks. Arkadaşlar bot için YouTube kanalına kesinlikle abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların altına like atmanız gerekiyor çünkü. Kanalım El Gazinosu. Açıklamaya bırakacağım zaten Telegram iletişim bilgilerini.
S5 yüksek birinci düzineden ikinci kolon tiyaz bölgesine 5.
Oraya da katılmanız gerekiyor. Güzel. Oraya da katılmanız gerekiyor. <clears throat> Aynı zamanda konuşup botu kontrol etmek de zor bu arada.
Yeterli kazanamayan 103 TH Bahis Can Aydın Tahir T. İsminizi bol şans.
Ya botun çalışma prensibi bellidir arkadaşlar. Bot kesinlikle sadece aktif oyuncu için çalışır.
Bahis bol şans.
Bu da botun çalınmasını engelliyor. <clears throat> Ya botun linkini sabaha kadar birbirinize atabilirsiniz.
Adem Bey geldi.
Birbirinize paylaşabilirsiniz. Fark etmez.
Kırmızı 32 arkadaşlar. Yüksek çift 3. düzineden ikinci konum olsun bölgesine. Son spin arkadaşlar duruyor gidecek.
32 boş.
Ben gidiyorum ya. Son spin arkadaşlar duruyor gidecek. Bol şans.
Ona çıp çıp alırız gibi ya.
Hadi görüşürüz.
Botu kullanırken de arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit aslında. Şimdi biz ya of, şu olaydan nefret ediyorum ya.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Neyse. Sinirlenmeyeceksin. Sinirlenmeyeceksin. Botun kullanımı için aslında oradan bahsediyordum. Botun kullanımı çok basit arkadaşlar.
Ben de normal ben
Botu bilgisayardan da kullanabilirsiniz, telefonunuzdan da kullanabilirsiniz. Bot şu anda aktif durumda.
Arkadaşlar.
Yaklaşık 5.
Haydi azıcık.
gün galiba bugün.
Masaya 1-2 dakika erken gel.
5 gündür çok ciddi bir performans sağladı bot. Yani öyle böyle değil. Kullanmanızı öneririm. Yani en kötü bir deneyin, ne olacak?
57
Hani kafanıza göre. Botu yaptık. Bot burada duruyor.
Tamam.
DM kutum çok kalabalık.
Yani
Alright. 27 kırmızıyla başlıyoruz arkadaşlar.
o da olur.
Büyük tek.
Yolla.
Arkadaşlar ismim Madame.
DM kutum çok kalabalık olduğu için çok hızlı dönemeyebiliyorum.
Önümüzdeki bir saat boyunca sizlere ben eşlik edeceğim.
Ama inanın bana elimden geldiğince hızlı dönüş yapıyorum.
İyi bayramlar bu arada. Ve bol şans.
Zaten bot için yazdığınızda size otomatik bir mesaj geliyor cevap olarak. O otomatik mesajı takip ettiğinizde botu kendi kendinize hiç benimle konuşmadan bile kurmuş oluyorsunuz.
Alright.
Aslında benimle diyaloğa geçmenize bile hani gerek yok o oto mesajı aldıktan sonra. Her şeyi otomasyona bağladım çünkü. Yazılımcı oldum ya. Bunları öğreneceğim diye.
9 kırmızı küçük tek arkadaşlar. 3. kolon 1.
Lık lık lık.
düzine. Orphanage. Kadir Kaymaz liste başı.
Zaten artık botu kullanmayı hemen hemen hepiniz öğrendiniz ya.
Emin Bey kazandı. Volki ve bütün kazananları tebrik ediyorum. Açmayı.
Yani gerçekten basit yaptım. Çok basit yaptım çünkü.
Bol şans. Konuysa.
Konar oraya ya. Oraya biraz yüklendik.
Aleyküm selam kızına Beyta. Hoş geldin. İyi bayramlar. 26 siyahla devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük çift. İkinci konu üçüncü yüzüne 0 3 1.
Lıp lıp. Lıp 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 lıp.
Kiri liste başı HH kazandı. Bahis.
Hedef 3000 bu arada. Yani kasayı 3000 yapınca, yani iki katı yapınca yine bırakıyorsun.
Ve
Her gün kasanı ikiye katlasan, yani 100 liralık kasanı bile ikiye katlasan her gün, ay sonunda 3000 lira kar yapar.
Mert kazandı. Anar ve diğerleri tebrik ediyorum. Bol şans. Konuysa. Can hoş geldin.
Discord yayını da yapacağım zaten ya. Merak etmeyin. Şu botun şeyini tam bir bitireyim. Çok talep var çünkü. Onlarla ilgileniyorum bu ara.
29 siyahla devam ediyoruz arkadaşlar.
Beraber bir yayın yaparız.
Büyük tek ikinci konu üçüncü düzine Voice 0.
Tüh.
Sokar'dan geldi.
Şaka gibi.
11.08 liste başı.
Oradaki boşluğa.
Ufolki kazandı. Anar, Alper, Karaca ve diğerleri tebrik ediyorum. Açmayı. Bol şans.
Yardır gelsin.
Konuysa. Ali hoş geldin. Soleh hoş geldin.
20 siyah büyük çift. İkinci kovan ikinci düzine Orphan'ız. Tata liste başı Alper ve bütün kazananları tebrik ediyorum. Açmayız.
Devams. Bu arada botu açtığım günden bu yana ben de günde bir oyun yapıyorum.
Bol şans. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Masaya bakıp masayı seçip.
Nasılsınız?
Mesela bugün çocuklar masaların hepsinin çok kötü olduğunu söyledi.
Nasıl geçiyor bayram?
Ben şu an girdim.
Kapan bahisler.
Türkçe Evo'da gayet iyi. Yani bu masa bizi kasar. Ben söyleyeyim.
25 kırmızı büyük tek arkadaşlar. Birinci kovan üçüncü düzine Voice Zero. Alper liste başı Koca Hüseyin kazandı. Ali kazandı.
Öyle dedik ya şimdi dedik diye.
Thomas ve Armen ve diğerleri tebrik ediyorum.
<laughs>
Açmayız. Bol şans. Kapan bahisler.
Tiğere döner ya.
23 kırmızı arkadaşlar şanslı rakam. Büyük tek ikinci 12.
Oo güzel.
düzine tier.
Güzel döndü.
Sıcak havadan geldi. Bolom liste başı.
Olur.
Kadir Kaymaz ve bütün kazananları tebrik ediyorum.
Şimdi mesela kasa 3000 yani. Benim hedefim bu kadardı da.
Jacklarımız arkadaşlar.
O masa bayağı atıyor ya.
Büyük 9, 17, 29, Lupar 7, 14, 18, 27, 29.
Kovalanır yani. Kovalamaya devam edilir arkadaşlar.
Bol şans. Kapan bahisler.
Masa iyi gidiyor çünkü.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yani bir denenir yani. Onun riskini alırsın.
Ahmet Bursa hoş geldin. 13 siyah küçük tek birinci 12.
Lıp.
düzine tiyer arkadaşlar. Cici liste başı bahis kazandı.
Çok iyi gidiyor ya masa.
Kadir Kaymaz, ben, Armen, Chavo, Show, Iya ve diğerleri tebrik ediyorum.
Bayağı iyi gidiyor hem de.
Aç bahisler. Bol şans.
Bunu da alır kaçarız ha. Ne diyorsun? Bir tane daha böyle.
Kapan bahisler. Fer hoş geldin.
Karla kovalamacalı.
Bonanza hoş geldin Bonanza. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi bayramlar. Wow, 0 var. Devam ediyoruz. 0 Spiel. Yeşil 0 arkadaşlar.
Tuf.
Auto liste başı Çava kazandı. Bahis kazandı. YSN Ali YB Zekeriya.
Evet arkadaşlar, yani kasa hedefinin bayağı üstündeyiz ya. Bu gayet yeterli. İdeal. Yani bot da bayağı kopuyor.
Bol şans.
Yine görüşürüz. Botu kullanımınızı zaten gösterdim. Şu 2, 4, 24'e de bir atalım son.
Taban besle.
Yeterli. 4000'e düz dedik. Evet arkadaşlar. Gelse de gelmese de çıkacağım zaten. Kendinize iyi bakın. Sizi çok öpüyorum.
Jack kim verebilir hesabına?
Görüşmek dileğiyle. Sizi çok öpenzi.
4 kırmızı 4 çift birinci komşunun düzine over prime.
Cacıks. Görüşürüz arkadaşlar.
Birine mi verdin hesabını?